Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün TikTok'ta dövme deneyi gördüm. Onu sizlerle birlikte deneyeceğiz. Malzemelerimiz bir tane kaşık ve istediğiniz renkte bir tahta kalemi. Bakın. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar, bir A4 kağıdı, bir tahta kalem ve bir kaşık. Şimdi bunların hepsiyle dövme yapacağız. Nasıl? Ya bu tahta kaşık var, bu kaşık var ya. Buna şöyle, yani istediğiniz bir şeyi çiziyorsunuz tahta kalemle. İstediğiniz renkte. Sonra da göreceksiniz ne olduğunu. Şimdi ben bir tane kalp çizmek istiyorum sizin için. Şöyle çizeyim. Bunu deneyebilirsiniz eğer anneniz varsa, annenizle aynı yerde yaşıyorsunuz ve izin verirse. Bakın. Çok güzel bir kalp oldu sizin için. Şimdi bunu suya batırıyoruz. Yavaşça. Daha. Olmadı. Hata yaptık arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Videoyu durdur. Arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Olmadı. Herhalde çabuk koymamız lazım suya. Çabuk çabuk. Yine aynısını çizdim işte. Yani ters gösterdim ama. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yine hata yapmışım ya. Evet arkadaşlar, tekrar deniyoruz. Kırmızı tahta kalemle sakın denemeyin. Kırmızı tahta kalem çok iyi olmuyor. Mavi tahta kalemle deneyin gerekirse. Şimdi. Tamam.
Arkadaşlar şunu öğrendim. Mavi daha iyi. Güçlü. Olamaz. İşte bu. Göstereyim. Evet, çok güzel oldu. Geri dönüyoruz şimdi. Tamam arkadaşlar, şimdi karesiz, çizgisiz A4 kağıdı. Şimdi bunu batırıyoruz. Bu kalbi alıyoruz şöyle. Aldım arkadaşlar. Ve bunu kolumuza koyuyoruz. Dövme oluyormuş. Deneyelim. Oh, hadi. Aa, arkadaşlar oluyor gerçekten. Bakın. Gerçekten bunu sürdüm. Gerçekten oluyor ama siz daha yaparsanız çok bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Mavi kalp. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.